Ağaç dalında ayağına ip dolanan karganın yardımına Pendik Belediyesi ekipleri yetişti. Ekipler ayağına ip dolanan kargayı kısa sürede kurtarıp su içirerek serinletti.
Her zamanki gibi bir dala konmuştu ancak bu kez ayağına ip dolandı. Orada mahsur kaldı. Yardımına ekipler koştu. Olay İstanbul Pendik'te yaşandı. Ağaç dalında ayağına misina ipi dolanan ve ağaçta mahsur kalan kargayı gören vatandaşlar Pendik Belediyesi ekiplerine haber verdi. Bunun üzerine ekipler ayağına ip dolanmış halde mahsur kalan ve uzun süre kurtulmak için çırpınan kargayı kurtarmak için harekete geçti. Ekipler kısa sürede ağaca çıkarak mahsur kalan kargayı kurtardı. Ardından sıcaktan bunalan kargaya su içirerek serinletti. Yürek ısıtan o anlarsa bir vatandaşın cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Ayağına dolanan ip nedeniyle yaralanan karganın tedavisinin ardından doğaya salındığı öğrenildi.